Anadolu Aleviliği bakışıyla İmam Cafer buyruğu olarak bildiğimiz buyruğu açıklamaya, anlamaya, anlatmaya devam ediyoruz. Bugünkü başlığımız sofuluk. Sofu olan kişinin oturduğu döşeği posta olarak geçer. Evi cennettir, yediği yemek cennet yemekleri, içtiği su cennetten bir su, şaraptır. Aynı şekilde giydiği giysiler cennet giysileridir. Yaktığı çera ise Tanrı'nın nurlu yüzü gibidir. Bu tip örneklerle buyruk bize sufuliye dair çeşitli analizler yapar, değerlendirmeler yapar. Burada dikkati çeken asıl mesele görebildiğim kadarıyla şudur. Yani siz öyle bir gönül, öyle bir bakışla yaşarsınız ki yaptığınız her şey aslında dünyaya gelen inançlı her insanın varmak istediği yerdeki gibidir. Yani cennetteki gibidir. Ve bu yiyip içmenizden tutun, yaktığınız bir ışıktaki nura, davranışlarınıza tamamı oradaki gibidir. Yani demek ki bir şeyi bulmak istiyorsak, hedefimiz bir şeyse ona göre bu dünyada yaşamaya başlamalıyız. Biz bu dünyada onu görebiliyor, onu hak edebiliyorsak o zaman o tarafta hak edebiliriz. Yani hep söylediğimiz gibi İslam dini bir tartı terazi dini değildir. Bu kadar iyiliğim var, bu kadar kötülüğüm var, o zaman ben cennete gideceğim. Veya tam tersi ifadeyle bu kadar kötülüğüm var, bu kadar iyiliğim var, o zaman ben cehenneme gideceğim değildir. İslam anlayışı yani Anadolu Aleviliği bize şunu söyler. Sen kendini gerçekleştirmelisin, sen kendini bulmalısın, sen sende olanı bulmalısın, Tanrı'dan üfleneni bulmalısın, Tanrı'nın parçasını bulmalısın. Bunu bulabildiğin, buna yönelebildiğin kadar sen diğer tarafta da cenneti bulacaksın. Ama yok, eğer sadece kendini kandırırsan, sevaptı, günahtı gibi tartı terazi dinlerine bakarsan o zaman gideceğin yer ne yazık ki hüsran veya hüsrana yakın yerlerdir. Ve Anadolu Aleviliğinde her zaman vurgulandığı gibi sofulukta da şu özellikle vurgulanır. Sofu olan kişinin yol büyüklerine karşı ya da yol erkanı süren kişilere karşı saygıda kusur etmemesi gerektiği, onlara içtenlikle bağlanması ve muhabbet etmesi gerektiği de ayrıca vurgulanmaktadır. Sadece bu yönüyle değil tabii ki, diğer taraftan da bütün insanlara iyi niyet besleyerek yaklaşması gerektiği de dikkati çeken konular arasında. Bunu örnekle anlattığında da mesela bize şunu söyler. Der ki sofu kişinin piri, mürşidi, rehberi onun Medine'si, Mekke'si ve Kabe'si gibidir. Eğer aramak istersen, bulmak istersen arayacağın, bulacağın gerçekler burada da senin karşına çıkacaktır. Öyle olduğu zaman da gökteki yıldızlar içerisindeki aya ve güneşe benzetilir sofu. Zaten sofuluk kavramının içerisinde de alçak gönüllü, mütevazi ama aynı zamanda arayış içerisinde olan, yani dört kapı 40 makamı inceleyen, irdeleyen, sadece sözde değil uygulamalarda da bunun üzerine giden ve bunu hissedebilen, fark edebilen kişiliği, kavramı, duruşu bize göstermektedir. Zira Ulu Tanrı 18.000 alemde ve 72 millet içinde güruh-u naciyi, sofuları ayrı bir yere koyar. Daha yerinde bir tanımla onları pek çok sever. Ama elbette ki sofu sözde değil, içerik olarak da 4 kapı 40 makam 17 yol erkanı doğru bir şekilde kavrayan kişidir. Sofu sürekli ama sürekli özünü tanımak üzerine bir yolculukta olmalıdır. Zira cahil kişiler imanı gördüğünde, doğruyu gördüğünde onu küfür zanneder. İşte böyle olmaması için de her türlü basit alışkanlıktan uzaklaşmak bizi gerçek anlamda anlamaya yöneltir, kavramaya yöneltir. Bir sofu başka bir sofuya değer verse, ona her türlü hürmeti ve saygıyı gösterse, alçak gönüllü olsa bunu yaptığı şekilde ödüllendirilir. Yani kendini bulma noktasında bir aşamaya daha varır. Bir sofu yine iyilikte bulundukça Tanrı ona daha fazla iyilikte bulunur. Onun iç dünyasını da yüzünü de aydınlatır. Sofuluk başlığında bize kitap şunu söyler. Der ki iyilikle davran ki senin içinde de iyilik olsun, güzellik olsun ve ilerleyebilesin. Aynı şekilde bilim ve psikoloji dalında yapılan incelemeler de bize şunu göstermektedir. Siz istediğiniz kadar sağlıklı beslenin, için veya yiyin, hiç fark etmez. İsterseniz çeşitli farklı gıdalar tüketin veya ilaçlar alın. En büyük fayda, en büyük güzellik ve değişim siz gönülden gelerek bir insana iyilik yaptığınızda vücudunuz bundan mutlu oluyor. Hücreleriniz bile bu iyiliği hissediyor ve iyiliğe, güzelliğe, hoşluğa yöneliyor. Yani size sağlık ve sıhhat veriyor. Demek ki siz düşküne yardım ettiğinizde aslında kendinizi kaldırıyorsunuz. Hem bedensel hem ruhsal hem de diğer dünyada ereceğiniz makam anlamında. Ve zaten birçok önemli kitaplarda şunu görürsünüz. Tanrı'yla oturmak mı istiyorsunuz? O zaman sofularla oturun der. Tanrı'yla muhabbet mi etmek istiyorsunuz? O zaman sofularla muhabbet edin der. Çünkü zaten onların kelamı, onların edebi, davranışı Tanrı'dan ilhamladır. İyiliğe yönelmek üzerinedir. Kur'an emirleri üzerinedir. Ve bu minval üzerine yapılan iyilikler ve tavırlar anlatılmaya kalksa, bütün dünya kağıt olsa, bütün denizler mürekkep olsa yazmaya yetmez. Ve yine sofuluk makamında diğer her ikili ilişkide olduğu gibi ikrar çok büyük bir öneme sahiptir. Yani diğer bir deyişle nikah çok büyük bir öneme sahiptir. O yüzden herhangi bir yanlış yapıldığında bunların cezası elbette yanlışa ve günaha göre de katlanarak artar. Sofu büyük bir diyete tabi tutulur. Aynı şekilde sofunun birisinin yanlışına karşı sessiz kalması, uyarmaması da ona bir günah olarak yazılır, bir eksi olarak yazılır ve bundan dolayı da sorguya çekilir. Ve gereken neyse kabahatine göre de verilir. Aynı şekilde sofu birinin akrabası da olabilir. Yaptığı bir yanlışa sessiz kalıp bir de ondan faydalanırsa bundan çok büyük günah vardır ve bunun vebali ciddidir. Yine sofulukla ilgili olarak İmam Cafer buyruğu Anadolu Aleviliğiyle uygun olarak bize şunu söyler. Diyelim ki 5 kişi bir günah işledi veya 10 kişi bir günah işledi, bir yanlış yaptı. Bundan dolayı sorguya çekildiklerinde sadece birisinin buna dair ifade vermesi, anlatması Ve buna dair cemin ve halkın vereceği, dedelerin vereceği ceza tamamı için geçerlidir. Bir daha ayrı ayrı diğerlerinin söze karışmasına ve anlatmasına gerek yoktur. Çünkü siz zaten dara geldiyseniz, ceme geldiyseniz günahınızı anladınız ve hepiniz zaten af ve temizlenme istiyorsunuz anlamındadır. Ve dikkat çeken noktalardan bir tanesi de sofuluk bir günün, bir ayın, bir yılın olayı değildir. Ömür boyu olmalıdır ve ömür boyu bu tavır sergilenmelidir. Aynı şekilde sofu bir yanlış yaptığı zaman, bir pire vardığı zaman pir onu yol erkana uygun olarak değerlendirmek zorundadır. Bunun yanı sıra bir sofu başka bir sofuya ikrar verse ama bunlar uzakta kalsa ve bunun neticesinde sofu başka birine ister 7 dakika olsun, ister 7 saat olsun, ister 7 gün, 7 hafta, 7 yıl hiç fark etmez, bir ikrar verdikten sonra ilk ikrarı geri geldiğinde o ikrarın bundan hesap sorma ve ikrarını geri alma hakkı da vardır. Yine sofuluk başlığı altında kitap bize şunu söyler. Der ki göbekten boyuna kadar olan kısımda cennetin 7 kademesi gökyüzü vardır ve bu ululuğu ifade eder, yüceliği ifade eder. Belden aşağısı ise kirliliği ifade eder. Keza aynı şekilde boyundan yukarısı da arş-ı alâ ifade ettiği için yüce bir ifade vardır burada. Ve bundan sebep biri başka birine herhangi bir sebeple ne olursa olsun başına, gözüne, kulağına, ağzına asla söz söyleyemez, saçına, bıyığına söz söyleyemez. Yani kafaya, kafada bulunan uzuvlara dair bir söz söylenmesi Alevilikte yoktur. Sofuluk makamında yine temizliğe vurgu için ve edebe vurgu için abdestsiz ve taharetsiz gezilmeyeceği de vurgulanmaktadır. Yalnız buradaki özellikle abdestten kastı egemen sünni anlayışındaki abdestle ve bunun yaptırımlarıyla lütfen karıştırmayalım. Soru gelirse bunu da açarız. Yine kitap bize der ki dostlar, evinizden yapacağınız iyiliğe, vereceğiniz yemeğe kadar bunu karşılık beklemeden yapın ve bunu yaparken ben sana bunu yaptım, sen de karşılığında ben sana misafir olarak geldiğimde veya sen bana yemek ısmarladığında şunları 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 da yapmalısın gibi bir karşılık asla beklenemez. Sofuluk başlığı hep ama hep tekrarla şunu söyler. Yürekten bir sevgiyle karşı tarafa yönel ve içini gördüğün gibi dışarıyı da öyle gör. Ve zaten böyle olduğunda da şunu söylüyor. Senin yüzünün çizgileri buna göre şekillenir. Yani kötülük düşünüyorsan kötülüğe, iyilik düşünüyorsan iyiliğe göre şekillenir. Çizgiler zamanla bu şekilde belirir. Daha önce de ifade ettiğim gibi arkadaşlar, Alevi Bektaşi yol erkanında Anadolu Aleviliğinde bazı bakış açıları vardır. Bunu diğer kültürlerden, Anadolu'daki diğer kültürlerden veya dünyadaki diğer kültürlerden ciddi anlamda ayıracak size nüanslar verir, özellikler verir. Biz de buna sahip olabildiğimiz kadarıyla burada kitabı yorumlamaya çalışıyoruz. Ve yorumlarken dikkatimizi çeken şeyleri de paylaşıyoruz. Mesela burada bir kelime kullanılıyor. Bu kelimenin bence kitaba sonradan katılmış olma ihtimali yüksektir. Veya yazarların egemen kültürden etkilenerek sonradan bunu eklemiş olma ihtimalleri yüksektir. Cümle aynen şudur. Okuduğumda siz de hemen bana hak vereceksiniz zaten.
Sofuluk sazla, sözle, cümbüşle, eğlenceyle olmaz. Şimdi bunu söylediğinizde temel bir bakış açısı zaten karşınıza çıkıyor. Alevilik sazla ilgili konuşurken böyle bir kelime kullanmaz. Sazla, sözle, cümbüşle demez. Şunu söyler, der ki sazın hakkını vermelisin. Sazı bir müzik olarak görmemelisin. Sade bir ses olarak görmemelisin der. Çünkü Alevilik bakışında o telli Kur'an'dır. Yani böyle çok rahat bir şekilde işi farklı bir sığ yana çekip bu cümleyi kurmaz Alevilik. Hele hele cümbüş gibi kavramlar sazla sözle ilişkilendirme anlamında asla Alevi bakış açısında olmayacak bir sözdür. Alevilik buradaki eğer bir mana ise kasıt, buradaki manayı şöyle ifade eder. Bir deyişi seslendirirken, bir sazı bir telli Kur'an'a dokunurken onun manasını hissederek, derinliğini hissederek hakikaten kendini bulmaya çalış. Sığlık içerisinde boğulma, yüzeyselliğe kanma ve karalamaya çalışan kişilerin dediği gibi onu sadece çıkan ses olarak görme. O seste derin manalar vardır, bunu anlamaya çalış der. Devam ederken semaha vurguyla aslında şunu söyler: oyunla halayla sofuluk olmaz. Zaten oyun gibi kavramları biz yol erkanla ilgili durumları, kavramları ifade ederken kullanmayız. Çünkü bu çok ciddi bir yanlışı, sığlığı ifade eder. Hele hele bunu kitap, Alevi yol erkanına göre yazılmış bir kitap asla söylemez. Anlaşılması için şunu da belirtmek gerekir ki bugün herhangi birisi Hacı Bektaş'a gittiğinde orada göreceği şey nedir? Hacı Bektaş'ın dergahında bir cami var. O zaman camiyi Hacı Bektaş'la ilişkilendirmeye çalışacak. Ama tarihini okuyan, gören çok iyi bilecek ki Hacı Bektaş'tan yüzyıllar sonra Egemen Osmanlı Devleti tarafından oraya o cami yaptırılmıştır ve Hacı Bektaş'la hiçbir alakası yoktur. İşte orada olduğu gibi sistematik olarak böyle bir şeyin yapılmış olma ihtimali vardır veya daha önce de söylediğim gibi egemen kültürden etkilenen kimi yazarların bunu bir daha kaleme alırken, yeniden el yazması olarak kaleme alırken, çoğaltırken yanlış bir ifade kullanmış olma ihtimalleri de kuvvetle muhtemeldir. Sofulukla ilgili konuşurken şunu da belirtelim. Sofuluk eğilip kalkmakla olmaz. Bu iş bu kadar basit olsaydı bunu zahitler, abidler de yapardı diyor kitap bize. Bu şekilde görünen ve görünmeyen kısımlarına vurguyla kitap bizi düşünmeye davet ediyor. Sofu olan kişinin pirin sözlerine uyması gerekir ve buna göre davranması gerekir. Buna göre davranmazsa yol erkana uygun olmamış olur ve sofuluğu terk etmiş olur. Kuşku ve ikircilik gibi bir yaklaşım içerisinde olmamalı, içini temiz tutmalı ve gerçeği görmeye yönelmelidir. Sofu özünü toprağa indirmek için şunları yapmalıdır. Yumuşak sözlü olmalı, yani kibar olmalı. Sözde doğru sözlüyüm diye davranıp insanları kırmamalı. Açık sözlüyüm diye davranıp insanları kırmamalı. Bir sofu başka bir sofu ile ilgili de bir hatası varsa düşmanı veya farklı insanların yanında bu konuda açıklama yapmak yerine sofuyu kenara çekip orada konuşmalıdır. Evveli ve ahiri bilerek de konuşmak sofuluğun gerekleri arasındadır. Bunu yapmadığın zaman da zaten soysuzluk yapmış olursun. Tanrı'nın buyruğuna göre ibadet yine esaslardan bir tanesidir.
İlk maddede de söyledik. Gönül kırmaması gerekir. Yine söylüyorum, ben doğru sözlüyüm, ben açık sözlüyüm adı altında ağzına geleni saymak, sözde iyilik için konuşmak, sözde yanlışı ifade etmek sadece karalamadır. Bir sofuya bu yakışmaz. Her zaman Tanrı'nın sözlerini dilinden düşürmesin ki ona doğru yönelsin. Ve yine toplumda uysal olmalıdır. Bakın buradaki boyun eğmek değildir, uysal olmalıdır. Gereksiz bir çıkış yapmamalıdır. Anlayışla, sevgiyle bir kavrama içerisine gitmelidir. Vurgu budur. Yine haya, edep ve gönülle ilgili noktalara dikkat edilmesi gerekir. Hakikat ilmini okumak, tarikat ilmini okumak, marifet ilmini okumaksa yine sofuluğun gerekleri arasındadır. Kötü yoldaş, kötü komşu ve kötü eş yine bizim düşmanlarımız arasındadır. Ama mesela burada kitapta avrat kelimesi geçiyor eş yerine. Bu benim görebildiğim kadarıyla Anadolu Aleviliği bakış açısına uygun değildir. Çünkü biz Hacı Bektaş'ın da birçok sözünde gördüğümüz gibi kadın erkek ayrımı yapmayız. Yani erkek egemen bir okuyuşla, erkek egemen bir değerlendirişle olaylara yönelmeyiz. Muhataplar kutsal kitaplarda erkeklerdir, kadınlar değildir gibi bakış açısı Alevilikte hiçbir zaman olmamıştır. Kitap devamında bize şunu söyler. Buhtan yani kara çalma, gaflet, terk etme ya da dalgınlık, istememezlik gibi durumlar insana yakışmaz. Şeriat, tarikat, marifet ve sırrı hakikat yine bizim üzerinde durmamız, irdelememiz gereken konulardır. En bilinen ifadesiyle şeriat Hazreti Peygamber'in buyruklarıdır. Din içinde ise tarikattır işler olan. Hak yolunda hakikat büyük bir olgudur ve iman içinse marifet bizim erkanımızdır. Sofu olan kişiyle ilgili kavramı dolduran unsurlardan bir tanesi de şudur. Bir sofu özellikle Allah kelamı söylendiğinde veya iyiliğe dair bir şeyler söylendiğinde kim olursa olsun ama özellikle yol büyüklerine karşı bir saygısızlık yapmamalıdır. Sözü asla kesmeden dinlemelidir. Sabır içerisinde olmalıdır. Yarış içerisinde değil, söz söyleme isteği içerisinde değil. Anlama, kavrama ve fark etme içerisinde olmalıdır. Sofuluk kavramını kitap bitirirken şunu söyler. Der ki isterse 100 yıllık bir sofu olsun kişi, sılasından göçüp giderse başka bir yere, gurbet ellere, oradaki sofular kendi yol erkanına göre onu yargılamamalıdır. Çünkü bize bugün sosyoloji çok net bir şekilde göstermektedir ki ister Türkiye için olsun, ister dünya için olsun aynı kaynaktan çıkan birçok dini veya kültürel gerçeklik zaman ve mekanla ilintili olarak değişim sergiler. İşte bundan sebep o sofuyu kendi yurdunuzdaki yol erkana göre değerlendirmeyin. Anlamaya çalışın ve yardımcı olun der. Ve sizden farklı olan yönlerini ele alarak onu ve makamını sakın küçük düşürmeyin der. Sofulukla ilgili bizim anlayabildiğimiz kadarıyla anlattığımız bunlardır dostlar. Sizler de aklınıza gelen soruları sordukça konuyu daha da fazla açacağız. En özet şekilde aklımızda kaldığı ve dikkatimizi çektiği kadarıyla ifadelerimiz bunlardır. Doğru söz haktan, yanlış da bizdendir diyoruz her zaman olduğu gibi.
Ve ayrıca lütfen destek amaçlı beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı da unutmayın. Lütfen bildirim zillerini de açarsanız en azından yeni bir video paylaştığımızda hemen size bunun bildirimi gelecektir. Kendinize iyi bakın canlar. Yeniden görüşene değin.
Haberi, bahçe bizim, gül bizdedir.